Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli takipçilerim. Bugün sizlere çok lezzetli sütlü tatlı yapacağım. Elindeki malzemelerinizle. Benim muzlar vardı, çok sarardı, çilekler vardı. Hem değerlendirmek açısından böyle bir sütlü tatlı yapmak geldi aklıma. Şöyle ölçü kabım var benim. 700 miligram sütüm var burada ölçü kabımla. Bir adet muz, şöyle çileklerim var. Bir adet yumurta, un, vanilya ve kullanacak olduğum limon. Limon kabuğunu kullanacağım arkadaşlar. Bir de şekerimiz var. Öncelikle sütümü tenceremize boşaltıyorum. Vanilyamızı ilave edeceğim. Şöyle tek elimle yapmak zor oluyor. Ben ilave edeyim. Sonra size ne ilave ettiğimi söyleyeceğim arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, vanilyamızı ilave ettim. Bir adet yumurta sarısını, sadece sarısını ilave ediyoruz. Şöyle 4-3 kaşık un ilave ediyorum. 3 çorba kaşığı dolu dolu tepeleme un ilave ediyorum. Şekerimizi ilave ediyorum. Toplamda 5 kaşık koyuyorum. Şeker kendi ağız tadınıza göre olabilir. Ben 6 kaşık koydum şu an. Limon kabuğumuzu arkadaşlar rendelemiyoruz. Şu şekilde atıyoruz. Muhallebi kıvamına gelince çıkarıyoruz içinden. Ben de bir Fransız kanalında gördüm bunu. Fransız tatlı yapımında. Evet, şimdi güzelce çırpıyoruz.
Arkadaşlar, isteyen muhallebi piştikten sonra krem şanti ilave edebilir. Yeniden çırpabilir çırpıcıyla. Ama ben krem şantiyi sevmiyorum. Onun için ilave etmeyeceğim. İsteyen arkadaşlar bu şekilde de yapabilir. Bu bir not. Evet. İyice çırptım. Ve limonumuzu atıyorum. Muhallebi kıvamına gelinceye kadar sürekli karıştırıyoruz orta ateşte. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Bir çatal yardımıyla içindeki limon kabuklarımızı çıkarıyorum. Sadece aromasını vermesi için koyduk. Çok güzel bir aroma verdi eminim. Evet, buharlandı. Çıkardık limon kabuklarımızı. Tekrardan blenderla iyice çırpıyoruz. Biraz soğuduktan sonra tekrar söyleyeyim, isteyen krem şanti koyabilir. Çırpabilir krem şanti ile. Ama ben sevmediğim için ben kullanmıyorum. Evet, muhallebisi hazır arkadaşlar. Evet, meyvelerimi hazırladım ben, doğradım bu şekilde. Çileklerimi, muzlarımı. Pötibör bisküvimi de şu şekilde kırıkladım. Ufaladım iyice. Ben bu şekilde kaseler kullanacağım. Şöyle. Dileyen dilediği gibi kase kullanabilir bu tatlıda. Ben bunları kullanmak istiyorum. Şimdi ilk önce bisküvimizden bir kat altına gelecek şekilde kaselerime döküyorum. Şöyle bir kat. Üstüne muhallebimizden dökeceğim arkadaşlar. Şimdi üstüne muhallebimizden döküyorum kaselerimizin. İnşallah gözüküyordur.
Bu şekilde devam ediyoruz. Bisküvilerini tamamen kapatacak bir şekilde devam edelim. Evet. Şimdi meyvelerimizi dizmeye geldi sıra. Önce muzlarımızı ortasına yerleştiriyoruz sırayla. Şu şekilde. İkincisi. Dileyen 1 kilo sütle yapabilir. Ben az kişi olduğumuz için 750 miligramla yaptım. Kendinize kalmış bir şey. Şöyle. Çileklerimiz de şöyle arkadaşlar. Şu kesilmiş bölüm şöyle kasemizin duvarına yapışacak. Bu şekilde diziyoruz çileklerimizi de. Ben dizeyim, tekrar görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar ben dizdim çileklerimi. Üstüne tekrardan bir kat bisküvi daha koydum. Şimdi muhallebimden tekrar bir kez daha üstüne ilave edeceğim. Toplamda 2 kat olmuş olacak arkadaşlar. Evet, üstüne ilave ediyorum muhallebisini. Gerçekten inanılmaz güzel, nefis oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Meyveli sütlü tatlıları sevenler için çok ideal. Evet, üstünü şöyle çilek ve muzlarımızla Süsleyebiliriz. Bakın sevgili arkadaşlar. Bu şekilde çok hoş gözüküyor. Dediğim gibi benim elimde böyle kaseler vardı. Ben bunları kullandım. Dileyen dilediği gibi kullanabilir. Ben ötekileri de yapayım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, tatlılarım servise hazır. Yani biraz dinlendikten sonra dolapta şöyle bir saat falan tatlılarım servise hazırdır. Deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. İnanın bana muhteşem, çok güzel bir tatlı, hafif bir tatlı. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Bildirim zilini açın. Eğer bildirim zilini açmadıysanız. Bu nefis tariflerden mahrum kalmayın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.